Depresyondayım, unutuldum, aldatıldım.
Aldatıldığını anlamayan kadın var mıdır? Bence yoktur. Sadece onu ortaya çıkarmayan kadın vardır. Bir kadın çok kolay anlar. Çünkü biz kadınlar bir koku değişiminden, bir davranış değişiminden, eve geliş gidiş saatlerinden, cep telefonundan, her şeyden anlar. Peki sence bunun nedeni ne olabilir? Bir kadın bir ilişkiye başlarken maalesef aldatılacağını göz önünde bulundurarak başlar ve bunun mücadelesini vermeye başlar. Yani tam başladığı ilişki o andan itibaren bunun önlemini almaya çalışır. Bir takım planlar yapar. Size bilinçaltı konusunu anlattığım gibi kadın bilinçaltı erkek bilinçaltından tamamen farklı bir şekilde çalışır. Tabii ki erkek onunla baş edemez. Kadın yakalamayı kafasına koyduysa mutlaka ve mutlaka yakalar.